Selamünaleyküm arkadaşlar. Bitki tanımlarına devam ediyoruz. Yeni bir bitkiyle beraberiz. Bu gördüğünüz tilkişen, yabani kuşkonmaz. Tam mevsimi Akdeniz'e, Ege'ye özgü. Bizim Çanakkale'de de oluyor. Ege'de daha çok tilkişen diye toplanıyor. Yabani kuşkonmaz. Anlatalım arkadaşlar. Neler var? Bunda bir defa B vitamini ve folik asit çok iyi seviyede. Bu yüzden gebelik öncesi kullanımında ya da gebeliğin başlangıcında kullanımında fetüsün gelişimine çok fazla faydası var. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Aşırısı alerjen olabiliyor. Önce çok küçük bir deneyin. Doktorunuza da danışın. Ondan sonra kullanın. Hamilelere, gebelere, gebelik öncesine önerebileceğim bir bitki bu. Hemen bir tanesini koparalım. Görüyorsunuz. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Çıt diye bir kırılma yeri vardır. O noktadan koparacaksınız. Az önce ben biraz daha topladım. Şöyle yakından görüntüsü. Neler var arkadaşlar bunda? Önce onu sayalım. B vitamini folik asit açısından zengin dedik zaten. A, B1, B2, B3, B5, B6, C, E ve K vitaminleri var ki son zamanlarda saydığım bitkiler içinde sanırım en fazla vitamin oranına sahip olan bitki bu. Aynı zamanda demir, bakır, manganez, potasyum, fosfor, çinko, magnezyum, selenyum, kalsiyum, folat, patetonik asit içeriyor arkadaşlar. Patetonik asitin de söylemesi zormuş. Bol protein bulunduruyor. Bunun sadece 150 gramı günlük vitamin ihtiyacınızın direkt yarısını karşılayabiliyor. O kadar da vitamin açısından zengin. Yani dikkat ediyorum, özellikle tanıttığım bitkiler içinde gerçekten en zengin vitamin değerine şu ana kadar bu sahip arkadaşlar. Yoğun lif içeriği nedeniyle sindiriminizi kolaylaştırıyor. Size sindirimde yardımcı oluyor. İdrar yollarını temizliyor, böbrekleri çalıştırıyor. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Yardım alıyorum. Kandaki şekeri düşürüyor. Yüksek tansiyona faydalı. Ödem arttırıyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani. Az önce bahsetmiştim en başında. Hamilelik öncesinde veya sırasında kullanımı fetüsün gelişimine ciddi anlamda katkı sağlıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunu doktorunuzla konuşun ya da kendinizle dengeleyin eğer tüketiyorsanız az tüketin.
Abartmadan tüketin. Dalak ile ilgili rahatsızlıklara faydalı, cinsel gücü arttırıyor. Haşlanarak, kavrularak, buharda ya da ızgarası yaparak pişirilebiliyor. Şöyle anlatayım. Yaklaşık 5 ila 7 dakika ya da en fazla 10 dakika haşlanmış suda tutabilirsiniz. Bunu haşlarsınız. Ondan sonra ister salatasını yapın, isterseniz kavurun, istiyorsanız ızgarada pişirin. Çok taze örnekleri şöyle yakından göstereyim. Çok taze örneklerini ızgarada yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, aşırı tüketimi alerjen olabiliyor. Buna dikkat ediyoruz ve çiğ tüketmiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yabani kuşkonmaz. Hoşçakalın. Evet, kuşkonmaz arkadaşlar. Harika. Bakın. Hemen çıt kırıyoruz. Bir de dikenlerin içinde çıkmasa. Şöyle dikenlikleri seviyor. Şu ana gövde. Şöyle göstereyim. Şu yeşil gördüğünüz kuşkonmazın ana gövdesi. Onun etrafından, üstünden çeşitli filizler sürgün veriyor. Bu sürgün verdiği filizleri topluyorsunuz arkadaşlar. Taze yerinden. Oh, dikenler elinize batacak. Burada bir tane daha var. Evet. Şurada bir tane daha var.